Şekil şehrinin kayıp köşeleri. Şekillerden yapılmış bir şehirde üç sıkı dost yaşardı. Her zaman düzenli olan kare, yuvarlanıp gitmeyi seven daire ve sivri fikirleriyle bilinen üçgen. Onların şehrinde her şeyin bir köşesi, bir kenarı vardı ve bu durumdan çok memnunlardı. Ama bir sabah uyandıklarında korkunç bir şey oldu. Şehirdeki bütün köşeler ve sivri uçlar yok olmuştu. Binalar spagetti gibi sarkıyor, kutular devriliyor, en kötüsü de üçgenin sivri tepesi yuvarlak bir topa benziyordu. "Köşelerimizi geri bulmalıyız," diye bağırdı kare. Üçgen, yerden parıltılı bir köşe tozu izi fark etti. İz, şehrin dışındaki yuvarlak tepelere doğru gidiyordu. "İşte bu taraftan," diye işaret etti üçgen. İz onları dikdörtgen nehire getirdi. Ama köprü de köşelerini kaybetmiş bir lastik gibi sallanıyordu. "Ben tutarım," dedi kare. Daire hızla karşıya yuvarlandı ve bir sarmaşığı üçgene atarak onu da yanına çekti. Birlikte başarmışlardı. Yollarına devam edip küp ormanına girdiler. Ama küp ağaçlar artık yuvarlak toplara dönüşmüştü ve her yer birbirine benziyordu. Daire yuvarlanarak eğlenirken, kare ve üçgen sürekli tökezleyip duruyorlardı. "Kaybolduk," diye endişelendi kare. Ama üçgenin aklına parlak bir fikir geldi. En uzaktaki, en yüksek tepeyi gösterdi. O tepe eskiden en sivri olanıydı. Oraya tırmanırsak, yolu bulabiliriz. Tepeye tırmandıklarında tamamen yuvarlak bir mağara girişi buldular. İçeride pofuduk, yuvarlak bir yaratık, pırıl pırıl parlayan dev bir köşe yığınının üzerinde mışıl mışıl uyuyordu. Sessizce köşeleri almaya çalıştılar ama köşe kapanı adındaki yaratık uyandı. "Lütfen durun," dedi üzgün bir sesle. "Ben sadece sivri şeylere takılıp canımı acıtıyorum. Her yerin benim gibi pürüzsüz olmasını istemiştim." Daire, yuvarlak olduğu için köşe kapanının halinden anladı. Üçgenin aklına bir fikir geldi. "Sana bir teklifimiz var," dedi. "Köşelerimizi geri verirsen, sana şehirde hiç takılmadan gezebileceğin, tamamen yuvarlak ve pürüzsüz bir yol yaparız." Köşe kapanı sevinçle kabul etti. Üç arkadaş, köşelerle birlikte şehre döndüler. Her köşeyi ait olduğu yere geri koydular. Sonra da söz verdikleri gibi köşe kapanı için harika, virajlı ve pürüzsüz bir yol inşa ettiler. Artık şekil şehrinde hem sivri köşeler hem de yuvarlak yollar vardı ve herkes bir arada mutlu yaşıyordu. Anlamışlardı ki herkesin farklı olması şehri daha güzel yapıyordu.